Evet, bugün sizin için Japon kadınlarının güzellik sırrı pirinç maskesi ile devam ediyoruz. Pirinç maskesi hem ciltteki leke görünümünü azaltıyor hem de gözenekleri temizliyor. Buna şöyle bir tatlı kaşığı kadar bal ekliyorum. Nemlendirici özelliği olan balımız. Ve de yumuşatmak için de süt ilave ediyorum, göz kararı. Ve de çatalımla ezmeye devam ediyorum. İyicene böyle harmanlıyorum. Çatalınızla güzelce güzelce ezin. Sonra bunu yüzünüzde 8-10 dakika beklettikten sonra bolca ılık suyla durulayabilirsiniz. Böylece cildiniz daha pürüzsüz ve de beslenmiş bir görünüm kazanacak. Şimdi pirincinizi kaynattıktan sonra oluşan pirinç suyunu da sakın atmaya kalkmayın. Bu maskeyi duruladıktan sonra pirinç suyunu da tonik niyetine kullanabilirsiniz. Dolabınızda 2 gün boyunca da saklayabilirsiniz. Pirinç suyunu uyguladıktan sonra cildiniz yine nemlenecek, beslenecek ve de gözenekleriniz de sıkılaşacak.